इस इश्क में मर जावा।
Ne olursa olsun bugün sonuna kadar savaşacağım. Seni öldürüp anneme verdiğim sözü yerine getireceğim.
Olamaz. Planımız başarısız oldu. Onları öldürmeme bir adım kalmıştı. İkisi de ölmüş olacaktı. Ama yine kaçırdık işte.
Sakin ol Virat abi. Neden sürekli bunu düşünerek moralini bozuyorsun ki? Bence bu kadar düşünme bu konuda. Kaçtılar ama son kez. Zaten Deep şu an adım adım ölüme yürüyor. <laughs> Aarohi ise... Çok merak ediyorum. Aarohi nereye kadar Deep'i kalkan olarak kullanacak? Daha ne kadar yapabilir ki? Çünkü sırra ne kadar yaklaşmaya çalışırsa Deep'in ölümü o kadar yaklaşıyor. İşin en eğlenceli yanı da bunu fark ettiği zaman her şey bitmiş olacak.
Benim evimde kalarak bana ihanet ettin. Ve ben de senin gibi hainlerin hiçbir zaman canını bağışlamam.
Ne dedin? Senin evin mi? Asıl biz sana evimizi açtık. Ailen sokağa düştüğünde size evimizi açtık. Benden evimi, malımı, her şeyimi aldınız. Sen babamı bile aldın elimden. Babamı öldürdünüz. Pişman bile değilsin üstelik.
Ne saçmalıyorsun? Bu kelimelerle sadece Aarohi'yi kandırabilirsin, beni değil. Eğer babanı ben öldürmüş olsaydım, seni asla hayatta bırakmazdım. Gerçek şu ki, babanı daha önce hiç görmedim bile. Ve daha önce seninle de tanışmadım.
İkiniz de durun. Deli misiniz siz Deep sana yalvarıyorum, bu oyunu kes artık. Bu ölüm oyunu bırakın. Yeter. Dışarıda bekle, birlikte gidelim. Hadi lütfen Deep, beni dinle ne olur.
Yine Aarohi sayesinde kurtuldum. Ama bu uzun sürmeyecek.
Ne oldu Abhimanyu? Bunu neden yapıyorsun? Bana Deep'e bir şey yapmayacağına dair söz vermiştin ama devam ediyorsun. Sana söylemiştim, tekrar söylüyorum. Deep masum. Babanı öldüren o değil Abhimanyu.
Ben de sana söylemiştim. O katil. Babamı o öldürdü. Ama ben boşuna konuşuyorum. Çünkü senin gözün Deep'in aşkından kör olmuş işte. Ama unutma, sen Deep'e ne kadar güveniyorsan, ben de gördüklerime güveniyorum. Ve ben gördüğüm şeye inanırım.
Abima...
Aşkın gözü kördür. Gerçekler acıdır. Tekrar söylüyorum. Aç gözünü bak. Deep'le ilgili gerçeği gör artık. Umarım Deep hakkındaki gerçekleri kabullenene kadar çok geç olmaz.
Boş ver Bilge anne. Anlamaz o. Gidelim.
Ne düşündüğün önemli değil Abhimanyu. Adım gibi eminim. Deep masum. Ama hala Deep'in geçmişteki sırrını bulamadım. Bu nasıl bir sır böyle?
Deep'in hayatında öyle büyük bir sır var ki bu yüzden dört tarafı düşmanlarının tehditleriyle sarılı. Bu sır onun hayatını tehdit ediyor.
Bu çok karmaşık bir mesele. En kısa zamanda çözmem gerekiyor. Ne yapıp edip bu sırra ulaşmam lazım. Ama nasıl?
Bu da kim? Deep'in odasının önünde. Ne yapmaya çalışıyor anlayamadım. Kimsin sen?
O ses neydi?
Nereye gidiyorsun? Sen Bay X'in adamı mısın? Deep'in odasının karşısında ne yapıyorsun? Söyle. Bay X nerede? Deep'e ne yapmaya çalıştın? Söyle.
Ben bunu para için yapıyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Sadece yarın büyük bir tören olacağını biliyorum. Evet, Bay X de katılacak.
Ne töreni? Aa, aa!
Bu Aarohi'nin sesiydi.
Sari. O zaman o bir kadın mıydı? Adamın kaçmasına yardım etti. Bu kadının ve Bay X'in kim olduğunu bulmam lazım. Ama Sari'yi bu evde hanımefendi giyiyor. Ya da Bilge anne mi? Hangisi? Ya da Tara veya Upasna.
Aarohi?
Deep, dur, odadan çıkma. Sakın çıkma. Hayatın tehlikede.
Nasıl?
Adam bu gözlüğü takıyordu. Ne bu? Gözlüğü takınca görünüyor, çıkarınca yok.
Neye bakıyorsun öyle?
Deep, odanın dışında görünmez bir ışık var. Sadece bununla görünüyor. Biri tuzak kurup seni öldürmek istiyor Deep.
Aarohi ile muhatap olmana ne gerek vardı? Eğer seni yakalasaydı bütün plan alt üst olacaktı. Bundan sonra sakın böyle bir hata yapma.
Deep, orada kal, sakın kıpırdama. Bunu devre dışı bırakmaya çalışacağım.
Niye kapanmıyor ki? Deep'i nasıl kurtaracağım şimdi? Ha, oldu.
Yine harikalar yarattın.
Sana bir şey olsaydı ben ne yapardım Deep?
Beni bu kadar seviyorsan neden hala Abhimanyu'ya güveniyorsun? Ya hepsini o yapıyorsa?
Deep, ben tüm bunları yapan Abhimanyu değil, Bay X.
Peki ya Bay X Abhimanyu'ysa?
Hiç sanmıyorum. Abhimanyu bu alçaklığı yapacak biri değil.
Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Baksana, şu an benim babasını öldürdüğümü sanıyor ve sen güveniyorsun.
Evet deyip güveniyorum ve adım gibi de eminim Abhimanyu senin hakkında yanlış düşünüyor. Haksız yere suçluyor.
Bu düşünce filan değil. Resmen rol yapıyor. Sana her zaman çocukluğuyla ilgili yanlış şeyler anlatıyor. Görünüşe göre bu konuda oldukça başarılı şekilde de ilerliyor.
Böyle bir şey nasıl söyleyebilirsin?
Aarohi günün birinde Abhimanyu'ya güvenmeyi bırakıp bana güvendiğinde o zaman konuşuruz. Ne oldu?
Deep lütfen beni bırakma. İçimde tuhaf bir korku var. Korkuyorum. Ya beni bırakıp gidersen? Sana bir şey olursa? Sadece ikimizin yaşayacağı bir dünya yok mu deyip kimse aramıza girmesin. Bütün bunları unutup birbirimiz için yaşayalım. Konuşsana.
Tamam. Nasıl istersen öyle yaşayacağız. Her zaman birlikte olacağız. Ve başka hiçbir şey önemli değil.
Ba- bana ne oldu? Deep, Deep. A- Alo?
Deep nerede?
Abimayu. Gecenin bu saatinde neden Deep'i soruyorsun? Ne oldu?
Deep beni öldürmeye çalıştı. Uyurken.
Abimayu sen ne diyorsun? Bu mümkün değil. Bence yanlış görmüşsündür.
Onu gözlerimle gördüm Aarohi. Başkasıyla karıştırmam mümkün değil.
Abimayu ne gördüğünü bilmiyorum. Ama Deep'in bunu yapmayacağına adım gibi eminim. Deep, neredesin? Beni, beni kim bağladı böyle?
Aarohi, ne oldu?
Bilmiyorum. Beni kim bağladı bilmiyorum ama... Sen neredeydin? Gece birlikteydik.
Evet, yanındaydım. Sonra annem aradı, iyi değilim dedi. Onun yanına gittim. Sonra da hemen buraya döndüm. Bekle, su vereyim.
Deep, o neydi?
Bir şeyler dönüyor. Odada biri vardı. Az önce kaçtı. Hala evde olabilir. Sen burada kal, ben bir bakayım. Buradan ayrılma.
Neler oluyor? Odada kim vardı? Ellerimi kim bağladı? Üstelik bu hanımefendi Deep'i çağırdığı zaman oldu. Yoksa bütün bunlar onun planı mıydı? Aslında hiç göründüğü gibi değil. Çünkü herkesten gizlediği bir sırrı var. Hanımefendinin cevabını alamadığım o kadar çok soru var ki. Herkesin sakladığı sır ne acaba? Bunu nasıl öğreneceğim ben? Hanımefendinin sırrını öğrenmem lazım.
Ne olmuş olabilir ki? Tara neden bu saatte beni depoya çağırdı acaba?
Anne! Beni çağıran o. Bu saatte ne oldu acaba? Bu saatte beni depoya niye çağırdı? Bu odada hiçbir şey yok. Nereye bakacağım? Hanımefendi gelmez umarım. Bu paket. İçinde ne var ki? Bu nasıl bir tablo? İçinde bir şey var. Tanrım, bu gördüğüm şey ne? Neler oluyor?
Hmm.
Ah anne, sen de biliyorsun. Deep evde olduğu zamanlarda böyle gizlice buluşmayalım diye konuşmamış mıydık? Deep bizden şüphelenecek. Bu saatte beni depoya niye çağırdı? Ne aciliyeti vardı?
Ben mi seni çağırdım? Bana mesaj atıp buraya gelmemi sen istedin.
Ben mi?
Evet.
Ben? Ben sana mesaj atmadım.
A
Bu dosyada ne var böyle? Bu tuhaf çizimler de ne? Ve neden hanımefendinin odasında? Yoksa bu bir komplo mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.